Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Spunki Asama dörtteyiz, yani seviye dört. Hadi bakalım, önce bundan başlayalım. Üç göz mü? Cidden mi? Ulan burada ne satmamışlar?
Usta usta.
Nerede? Nerede? Neyse. Neyse. Ne yapıyor bu? Kutu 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 ne? Oyala boyala salla. Ne olmuş lan buna? Gelmiş gitmiş.
Neredesin kardeşler?
Neyse. Bir dakika. Bu az önce burada mı? Neyse. Neyse tamam. Senin ben reklamına da ya. Heh. Akıllı dur, tamam mı lan? Neyse.
Ben geldim çünkü düşmüştüm.
Kırmızı alarm. Oh wow. Şaka şaka. Bebeğim. Buranda diş var. Buranın kafanı geçirmişler.
Efendim?
Hmm.
Ne konuda?
Bura ne olmuş lan?
Al bebeğim, hiç yapamıyorum işte. Gelmiyorum.
Burası ne olmuş lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ezüle bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? <gasps> Ağaç kakan büyümüş. Jumpscare atacak. Şaka şaka atmayacak. Onun bunun yine içinde gözü var. Ama iki tane şey var mıydı bunda ya? Yoktu. Onun göz, gözü niye kırmızı? Neyse.
Gül bana gül ben sana.
Aa, come on. Heh, oldu. Şimdi buna başlayalım. Size bozmadı bizimkiler değil mi? Ne oldu lan buna? Şimdi. Ayağımına koydum uçucu.
Ne bu ne?
Efendim,
Ne bir renk var acaba?
burada mısın? Ha?
Hmm.
Ee, bekarlık iki tane bir tane güzel.
Oo, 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 bu nasıl?
Valla diyor abi böyle de olur mu diyorlar ya.
Neyse.
Bekarlık yalnızlık
Ee, siyah nerede kaldı lan? Acaba siz mi sakladınız? Yorumlarda bakacağım. Ama neyse arkadaşlar.
Var var.
Neyse arkadaşlar, biz videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Vallahi şeydir.
Ee, arkadaşlar görüşürüz demeden önce Garten of Banban sekiz şeytana karşı çıktı ve hoşça kalın diyorum.
Yalnızlık güzeldir ya. Ben de yalnızlık.
Bay bay.